LOL bebeklerle Orbeez dondurduk. Hey, ben de siyah saçlıyım ama Süpermen.
Ben de.
Seninki birazcık sarı gibi ama. Baksana şurada tacım donmuş. Ne güzel yüzüyorsun ya.
Hadi tutayım.
<laughs> Burada dönüyoruz, yüzmüyoruz ki. Hey, niye hapşırıyorsun? Çok yaşa, tamam tamam.
Hadi tutayım artık.
Ama kurtaramıyoruz ki. O zaman şöyle çıkartalım. Yere koyalım mı arkadaşlar?
Koyma.
Aa bak, burası nehir ve havuzmuş. Wow, biz bir tabağın içindeymişiz.
Bana bak hayır, ciddi misin?
Yuppi.
Musun, kızmışsın?
Bunlar Orbeez'ler ama bunların hepsi donup kırılmış. Baksanıza.
Bak.
Baksanıza, şurası kırılmış bile. Şurası da her yere olamaz. Tek bizim kafamız kalmış. Çok komik. <laughs>
Benim de, benim de, benim de.
Hey, hepimizin Süpermen. Senin de değil.
Benim.
Tacımızın her yeri. Aa, tacımı kurtardım. Yuppi. <laughs> Kime teşekkür etsem acaba? Kime, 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 kime? Bilemiyorum. Belki de Azra ablama.
Kurtarma sen. Kurtarma.
Oo, takamıyorum ya artık. Şöyle bir koyayım bari. Ya da şu kutunun içine basket yapayım. Basket, basket. <laughs> Dönmeye devam ediyorum. Çok başım döndü birazcık. Birazcık duralım mı? <laughs> Pembe Orbeez, Pembe Orbeez, Pembe Orbeez'e doğru ben gitmek istiyorum. Şurası çatlak olduğu için kırabilir miyiz acaba? Kırılmıyor. Hala yuvarlak. Birazcık daha döndüreceğim ben. Ama başım dönüyor arkadaşlar.
Benim de.
Aa, daha fazla dönmeyelim. Luna Park gibi burası.
Yana bak.
<laughs>
<laughs> Hey, ben üşüdüm bence. Ben çok üşüdüm. Bir uçamıyorum ya. Yakamın bir aşırı donuk kaldı.
Ama Süpermen, burada birazcık daha kalmalıyız. Çünkü bu buz kırılana kadar biz çok üşümemiz gerekiyor. <laughs> Üşüdük bile. Burası çok soğuk.
Ben de üşüdüm.
<laughs> Oh, hasta olacağız burada. Okula da gidemeyeceğiz.
Ben de hem de benim bir arkadaşının doğum günü de var. Onu da demeyeceğim o kadar.
Benim bir ablamın 20 kardeşinin doğum günü ama onun doğum gününe de gidemeyeceğim.
Ben de. Hayır.
Ama inşallah hasta olmayız. Belki de gidebiliriz. <laughs> Bakın mor Orbeez. O zaman niye çatlamıyor bu? Ters çevirelim.
Ben de.
Hop hop. <laughs> Burada renkli Orbeez'ler görebiliyorum. Lila rengi bakın. Aa, şurada da bir tane minicik bir saç var. Bakın şurada da ayakkabı. Hem de bembeyaz. Şurada da bir tane mor bir şey görüyorum. Hadi çocuklar renkleri öğrenelim. Beyaz, sarı, lila rengi, mor, daha bir sürü yeşil. <laughs> Daha bir sürü sayamayacağımız kadar var ama şurada da bir tane turuncu var. Let's learn a colors. White, green, purple.
Ben şunu alacağım.
We cannot count. Green, yellow, orange.
Alacağım.
Look at, we have a little headband. Who owns this headband? We don't know, yes, kids? Let's write a little bit something. Give me, please.
Ama şöyle ama bakayım deneme koştu.
Okay.
Bunu bir şuna bakayım. Oh.
Oh, it's so ouching. Let's write a little bit something, Dino. F, T, L, N, C. T, L, C. Kids, let's put it a little bit. So hard water.
Bakayım.
Arkadaşlar, ben dedim ki yani size birazcık sıcak su koyalım arkadaşlar dedim.
Yapma.
Ay, şurada bir Orbeez yüzdü galiba. Hadi buradan artık kurtulalım. Orbeez'ler kurtuldu. Ama biz çok büyüğüz. Biz nasıl kurtulacağız? Olamaz. Vücudumu da çıkartayım bari. Orbeez. Tacım yüzüyor hala ya. Bu nasıl olur? Tacımla çıkartayım bari. Arkadaşlar birazcık bekleyelim, tamam mı? Ama tacı hala donuk değil. Çünkü çıkartmıştık. Bu ne acaba? Bu bir Orbeez ama bu ne olduğunu bilmiyorum.
Dondu dondu.
Aa tabii ya, Süpermen'in penneri. Ama Süpermen artık uçamıyor. Ha ha ha.
Diyemezsin.
Hey, kızma Süpermen, sadece bir şakaydı.
Şaka değil. Olma.
Bakın bir Orbeez çıkardım. Ay, çok yumuşak ya. Hey, burada ne çıkıyor böyle? Hiçbir şey çıkmıyormuş ya. Sen de mi çıkardın? Ben bir tane daha çıkardım. Oy. Bunların hepsinde birazcık içinde buz var. Durun, ben bir tane de mor Orbeez bulmuştum ama o kırıldı. Mavi Orbeez bulmuştum ama o da çakladı. Bakın, çok değişik renkli bir Orbeez. Bu grey olabilir mi? Yani gri. Ya da beyaz. <laughs> İkimiz de donup kaldık ama herkes donup kaldı. Dondum kaldım konuşamadım. Dondum kaldım konuşamadım. Selim hadi.
Ne hadi. Şu ortaya koyayım ben. O zaman. Bu Orbeez. Orbeez tutamaz ki. <laughs> Ne tutayım be?
Bakın renkli bir Orbeez buldum ama hepsi de çaklat. Hadi şimdi şu lol bebekleri kurtaralım. Ama sen kendininkini kurtar.
Ama ben kurtaracağım. Yoksa kurtaramam.
Hey, ben lol bebeğimi kurtarıyorum galiba.
Bu süpermenimi acaba?
Ah. <laughs> Bakın. Şunları bir çıkartalım mı? Let's put it off.
Oh, oh.
Bunları hepsini kurtardık. Artık çok mutlular hepsi. Baksanıza Süpermen.
Süpermen.
Ve taç tabii ki de. Taç da yine kirlenmiş.
Çok sevmiş.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.